Evet arkadaşlar, burakheryerde kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu hapishaneden kaçacağız. Ama bugün bir karar verdim ve grup oluşturmaya başladım. Grubumuzun ilk üyesini çağırıyorum. Gel bakalım Ertuğrul. Ertuğrul okuldan arkadaşım. O da Roblox, Roblox oynuyor. Ben onun konuştuklarını duymayabilirim arkadaşlar. Ses çok geliyor kulaklıktan. Şimdi başlıyoruz obimize. Başladık, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ertuğrul da ilk defa bir videoda kendisini gösteriyor. Heyecanlı mısın Ertuğrul?
Evet, kesinlikle.
Düğmeye bas, benimle gel. Birbirimizi bekleriz ya da beklemeyiz. Ona göre söyleyeyim yani Ertuğrul'cum. Ertuğrul YouTuber değil, ben YouTuber'ım. Gel. Yani onu da açık edeyim yani, onun hesabını bulmaya çalışmayın. Eskiden YouTuber'dı ama sonra annesi yeni telefon almış, kapatmış. Hadi gelsen Ertuğrul. Hah, gelmişsin.
Yok.
Şuralardan zıpla. Kılı.
Ben
Oo, kılıcı aldım bak, seni öldürürüm.
benim de gerçek hayatta kılıcım.
Ne yapayım?
Ha, burada. Yerde.
Arkadaşlar bu arada bu videoların devamı için böyle obilerin böyle obilerin ee, abone, like ve bildirimleri açın.
Koş koş koş.
Bu ne? Cüce kadar boyu var ya.
Bir adam.
Hakikaten cüce adam ha. Şuradan karşıya. Aa, kırmızı yakaladın. Niye bunun gözü gözükmüyor ya? Bir de niye butuyor? Ertuğrul hadi gitsene. Ben geliyorum. Hadi gel. Ağlıyor. E ağlıyor bu. Yakalayamadım kesin. Bir daha yakalayamayacağım da diyor.
Hayır.
Geliyorum bu arada değil mi?
Geliyor.
Arkadaşlar şu an ben de çok heyecanlıyım. İlk defa grup kuruyorum. Yani her YouTuber'ın bir grubu var.
Ne?
<laughs> Ertuğrul ne yaptım? Ben gidiyorum dermişim. Öyle bir şey yapmayacağım. Kardeşimi bırakmayacağım yani, kankamı. Biz hatta okulda yani aynı sınıftayız ve yan yana oturuyoruz. O kadar diyebilirim.
Geliyorum da.
Bak burada sadece hızlı olacağım biraz ya. Hadi gel devam edelim. Çok kolay bir hobi.
Ben Ertuğrul olduğum için. Roblox'ta. Biraz.
Arkadaşlar Robux'um yok bu arada. Bana abi Robux neden harcamıyorsunuz? Robux niye almıyorsun abi diyorsunuz. Ben de almayı bilmiyorum. O Ertuğrul bak ne oldu bana. Mega. Mega oldum. Sen de alsana şu iksirden. Yoksa benim gibi gidemezsin. Geliyor mu? Geliyor. Yarışa var mısın? Yarışa var mısın? Neredesin?
Ha, ben bunu da öldüm. Ha, ölünce bitiyor.
Ölmüş. Bak sen ne yap söyleyeyim mi?
Ne?
Atlayınca zıplasana.
Ha. Tamam. Bir dahakine
Z- bak git.
çünkü ben
Benim benim oyunum dondu. Dondu derken ne oldu? Bir patatese döndük. Patates de diyebiliriz.
o zıplayabiliyorum. Çok oyunu görünce zıplamam da güçlü oluyor.
Zaten her oyunda öyle değil mi? Bir de bakıyormuşum öyle değilmiş. Gelsene.
<laughs> Geliyorum. Son basamak geldi.
Hadi gel. Ne şuradaki yazıyı bir okuyayım. Ne diyormuş? Ça- çapraz inşa etmek için bu tahtaları kullan.
Nesi?
Buradayım ya. Görmüyor musun tahtaların orada? Ha, yol yapacağız. Arkadaşlar şunun böyle bir taktiği var. Koy.
Biri bende.
Getirdin ya. Şunu al. Bir daha koy. Aa! Ertuğrul bak seni yok etmişler. Senden var buralarda. Bak.
Ya aa!
<laughs> Burada çok komik bir resim var. Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Beni öldürdü ya beni ittirerek.
<laughs> Ya.
Ölürsen.
Ertuğrul burada çok komik bir resim var. Baksa, baksana arkana, arkana bak, arkana. Gördün mü?
Aha.
Ya. Böyle olmaz ki.
Gördüm.
Ya ne yapıyorsun ya? Sana demedim. Oh, ne yaptık? Benimkisi durmuyor ya. Ya ben gerçekten kötüyüm yani. Üste geliyor.
Sana
Hayır! Senin yüzünden. Ertuğrul.
Senin yüzünden ya.
Ben ne yaptım?
Düşürdün beni. Beni bekle. Ya da git git.
Tabii.
Git.
Burada seni bekliyorum.
Ben tahtamı alıp geliyorum. Bekle, elimde bir şeyler var. Hadi gel. Basıyorum. Git sen, git git. Ben sonra geleceğim. Eğlenceli oluyor.
Ama
Ertuğrul alta bir baksana. Kim var? Bu arada senin altındayım hemen. Sen uçuyorsun şu an bende.
geldim.
Şunu şurada bırakacağım ya.
Tahtaları bırakmıyor.
Gel gidelim. Labirent
Seninle bak. Gel
oyundan attı beni.
Ne? Ama sen burada hala burada görünüyor.
Beni oyundan attı. Hareket edemiyorum şu an. En baştan başlatma. Sen git git. Ben yetişirim sana. Ben böyle oyunlarda speedrun yapmayı çok iyi biliyorum.
Emin.
Arkadaşlar şimdi speedrun, speedrun yapacağız. İyi izleyin bak, başlatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ya da siz sayın arkadaşlar ya. Geriye alın siz sayın.
Oho! Buradan ne çıktı ya öyle? Tabii.
Ya üç laf. Hiç okumaya vaktim yok gerçekten. Ben cesur Prens Hayvan'dayım. Önüme geleni keserim. Oha, uzaktan kestim.
Ha, ben bu arada burayı tek geçemem. Orada bir bebek var, yanına yaklaştığımız anda uyanıyor.
Aman bekle, ben yetişiyorum. Şu anda ne o kovalayan cücenin yanındayım. Cüceyi geçtim.
Burada seni severek bekliyorum.
Beni severek. Aga be, o, o kadar gelmiştim.
Zaten
Oyun beni attı ama ben speedrun yaparak geliyorum şu an. Çok hızlı gidiyorum bu arada ha. Şu an hani ışınlayan mavi yer vardı ya. Kafanın. Oradayım. Speedrun yapıyorum hakikaten.
partiye gittin mi?
Şu an en koşmalı bölümdeyim.
Nasıl geliyorsun ha?
Çok hızlıyız tabii. Bizi ne zannettin sen? Sen seni bekleye bekleye oralarda ağaç oluyordum aslında.
Bir şey soracağım. Çünkü ikisini aldığın için olabilir.
Şu an hani senin düşürdüğün yerdeyim beni.
Ha. Ha.
O maymun fotoğraflı.
<laughs> O maymun fotoğrafı gerçekten komik.
<sighs> Ya.
Yine mi oyundan attı?
Hayır, düştüm.
Ha.
Daha kötü oyundan atması ve oyundan bir daha atıyormuş beni.
Yeniden, yeniden en baştan almam gerek.
Yoksa oyundan çıkarım vallahi billahi.
Başka oyuna mı girer?
Asansöre ben de on, on birinci bölümdeyim. Yani parkurdayım, obideyim.
Ha, aramızda iki fark var.
Bekle, ben geliyorum.
Ben ben on üçüncü bölüme girdim, tamam mı?
Gel ne?
Orada bir bebek var.
Arkana bak, ben geldim.
Aha, orada yanına yaklaştığın anda bir oradaki bebek uyanıyor.
Ha? Bu ne? <laughs> Takla atarak uyanıyor. Allah, bu bebek çok ürkütücü. Gelsene.
Diyorum arkandayım.
Ya bebek beni yakaladı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ah! Bebek beni yakaladı.
Bebek hareketini Allah'ım. Ben
Allah.
şuradan gideceğim. Ben çözdüm olayı. Görüşürüz bebek.
Bebek.
Bebekle aramda bayağı bir mesafe var.
Bebeği yakaladı.
Aa, basmışım zaten. Niye basıyorum?
Allah.
Aa, orada düştü. Hadi gelsene. Oradan gelmeyeceğim bak. Ne yapacaksın söyleyeyim mi? Hani bebeğin yattığı yatak var ya.
Aa.
İşte orada gelince oranın başlangıç yerinde bekleyeceğim. Bebek nereden geliyorsa oranın tersinden gel. Gel hadi. Gel hadi. Başarabilirsin artık.
Ne diyeceğim? Burada bebek var. Ama canlandı.
Hadi gelsene. Ha gel, bebek zaten şimdi gitti. Gel.
Ben bu orada
Sonunda ya. Sonunda geldin.
ya kim Ki o bebekli yer beni biraz
O bebek miydi gerçekten? Bir tane cüce boylu gördük onun aynısından. Şimdi de bebek bebeğini mi görüyoruz?
Ha. Aslında o onun bebeğine benziyordu ama
Ha, nasıl?
onu
Nasıl? Hiç anlamadım ama sen gel yine de. Hadi gel şuradan devam edelim. Bu bunlar bambu galiba.
aha bambu. Ya benziyor.
Bambu gibi bambu gibi bambu değil ama bambuya benzer bir şey. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın.
Oo, çok zordu oradan atlamak.
Hadi gel, seni bekleyemem. Görüşürüz. Allah al, bu ne?
Allah! Bu ne lan?
Sana da aynı şey oldu değil mi?
Hı? Bu ne?
Yuvarlana yuvarlana geldik.
Şimdi burada bir dakika
Şimdi de boss'a geldik. Kesin bak, kesin.
Boss mu var lan bu oyunda?
Vardır. Her oyunun sonunda boss'la savaşıyoruz ya, hani roket veriyorlar. Evet.
Boss, boss.
Ro- roketimiz de gördüğün gibi bir brokoli.
<laughs>
Bu da
Ben, ben de Allah
brokoli. Allah, bu ne, bu ne? Bunlar ne?
Allah Allah.
Gözden attı. Oyun bir de gözden oynattırıyor ya. Brokoli gücü. Brokoli yemezseniz böyle olur işte çocuklar.
Geldim. Brokolimi alıyorum şu anda.
Ben de öldüm. Brokoliyi alacağım.
Lan.
Ya gözden oynattırma ya. Şu oyunu gözden oynattırma.
Orada. Anne sen.
Nerede?
Öl lan.
Ha!
Allah. Bir arkadan vurdu bana.
Allah! Ya iki yandan da geliyorlar Ertuğrul. Bunların bir tane kapıları var. Bu
Ha bunlar ke bu kesin bu.
hakikaten altta zaten şeyler çıkıyor falan filan.
Gel lan buraya. Sen ne hakla bana vurursun lan? Beni arka, bana arkadan bana tek at.
Niye ikimiz birden savaşmıyoruz ya?
Ya, çok saçma hakikaten.
Çok saçma.
Yapsalar o bir tane oyunda vardı. Ondan sonra onun da videosunu çekeriz. İkimiz birlik olup şey yapıyoruz.
Ama ya neredeler? Allah! Ben yine
Öldün. Ertuğrul öldü. Ertuğrul öldü. Brokoli ile savaşamadı. Ertuğrul öldü. Ertuğrul öldü. Brokoli ile savaşamadı. Ay ya.
bu, bu imkansız.
Beni de öldürecekler. Beni de öldürecekler. Kaç kaç kaç. Savaşmak en iyisi. Savaşmak en iyisi.
Ben bir teknik hemen yap.
Ben mi sen mi? Ha canavar? Ben mi sen mi canavar?
Diğer köşedeyim.
Ben mi?
Diğer köşedeyim ben.
Ben mi sen mi kardeşim? Gelin gelin. iki yüz elli canı kaldı. Evet. Ben bitiriyorum galiba oyunu. Oyunun prosu olacağım bak.
Ben de
Aha öldürdüm. Öldürdüm. Ölüşünü ama göremedim. Brokoli. Niye brokoli?
Gel lan buraya.
Görüşürüz bak ben yukarıdayım.
Ya, ben gelemiyorum. Gel lan buraya.
Lanlı mınlı konuşma. Biz küfüre karşıyız. Bu
Özür dilerim de.
bu kanal küfüre karşı.
Şu anda Allah dibimdeymiş.
Arkana da bak. Öldürürken arkana da bak. Çünkü yandan, iki yandan da sağdan da soldan da geliyorlar. Hadi gel video kapanışını sensiz yaparım bak.
Tamam şu anda ne?
Öldün mü?
Ha brokoli. Sende olduğu gibi de. Ben buraya nasıl çıkacağım?
Ha seni gördüm, o burada kalmışsın.
Oyun dondu. Hiçbir yere kıpırdayamıyorum.
Seni görüyorum, blok brokolinin içinde sıkışmışsın.
Lan bu ne? Ben burada kaldım.
Bir, bir kere reset at bakayım.
Reset, reset. Kesin yeniden savaşacağım ya.
Aga be, orada orada
Yok yok, yeniden savaşmayacağım. Brokoli burada.
gel hadi.
Brokoli.
Bak seni kurtardım, beni kurtarma borçlusun.
Tamam merak etme.
Hadi gel.
Koş.
Koş helikoptere, helikopter, helikopter, helikopter de helikopter. Helikopter bizi hemen götür. Aa! Daha oyun bitmedi.
Ya şu aray gözden oynayalım hadi.
Oy.
Da o.
Ama
Aa, kazandım. Aha, krallığı gördüm. Krallığımı gördüm.
hayır, çıkamıyorum şuradan. Ha, çıktım.
<laughs> Görüşürüz. Ben ilk vereceğim.
Ben de tam şu anda yanındayım ben.
Oyun bitti. Oyun bitti arkadaşlar. Bakın. Kendi heykelim de burada.
Aa, ben varım.
Hadi gel şurada video kapanışını yapalım. Gelsene. Böyle dur benim gibi. Yan yana. Dur bekle ha. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz videomuza like yapıştırın, aboneyi yapıştırın ve bildirim tuşunu da kırmayı unutmayın. Burada videomuz bitti. Görüşürüz. Bay bay.